Devrimci İşçi Partisi adına hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Devrimci İşçi Partisi olarak bugün bu duruşmadaki dayanışmamız, Kobane'deki soykırım girişimi karşısında sokaktaki dayanışmamızın bir devamıdır. Bundan sonra da böyle olacaktır. Bugün bu mahkemede arkadaşlarımıza, dostlarımıza, yoldaşlarımıza verilen her sene cezayı, her ayı, her günü lanetliyorum. Haksızlıktır, zulümdür. İçeride kaldıkları her saat halklara verilmiş bir gözdağıdır. Bütün halkların cezalandırılmasıdır. Kürt halkının gözünde bu nettir. Onlar suçlu değildir. Onlar bir soykırımın karşısında direnen ve bu soykırımdan kurtulan bir halkın kahramanlarıdır. O mücadelenin bedelini ödemektedirler. Ve Türk emekçileri, işçileri de onları böyle görmelidir. Çünkü Kürdün esareti devam ettikçe Türk işçisi de özgür olamayacak. Kimse özgür olamayacak. Bunu herkes bilmelidir. Bizim buradaki mücadelemiz o yüzden yaşasın işçilerin birliği diyen, onun yanına yaşasın halkların kardeşliğini ekleyenlerin mücadelesidir. Ve bugün hepimize bir gerçek daha yüzümüze çarpmıştır. Herkes de görmüştür. Burjuva düzen partilerinin normalleşmesine kimse bel bağlamasın. Emperyalistlerin timsah gözyaşlarına kimse kanmasın. Halkları kurtaracak olan kendi kollarıdır. Direniştir. Emperyalizme karşı, sömürgeciliğe karşı bu haklı ve onurlu mücadelede birleşmektir. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyoruz.
Direne, direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız. Diren.